Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün STRİKER Roleplay'deyiz. Arkadaşlar STRİKER Roleplay'de güzel bir rol videomuz var. Ee, bugünkü videomuz biraz doğaçlama olacak. Taksici rolü yapıyoruz arkadaşlar. Ben şuraya bir tane taksi aldım. Biraz Uber tarzı, Cadillac'ta bir taksi. Rastgele böyle etrafta dolaşacağım. Ee, insanlar taksi isterse falan onlara ufak sürprizler, şakalar yapmayı düşünüyorum. O şekilde ilerleyecek videomuz arkadaşlar. Hiç uzatmadan etrafa bakalım. İnsan arayalım abi. Şöyle sokak sokak gezelim. Basım kurşunuyla ölmek de var. Seninle göz göze gelmek de. Aa bak buradakiler. Bak kimse yok.
Ulan kardeşim.
Oo, buyurun baylar taksi.
Hele dur kardeş.
Baba taksi lazım bize.
Kardeş bizi köye götürebilirsen.
Atlayın atlayın. Götürürüm götürürüm, atlayın atlayın.
Sağ olasın kardeş.
Ulan bin uğraş şişko.
Allah razı olsun.
Allah belanı versin, öbür taraftan binecek.
Regetlo.
Nereye gidiyoruz?
Kemeri tak kemeri.
Ya bir de kemer takarsak harbi güzel olur. Ustam nereye gidiyoruz şimdi?
Hele kardeş beni köyüme bırak ya.
Senin köyün nerede? Ben nereden bileyim, bir tarif et de.
Yok oğlum ne köyü amına koyayım, bizi sahile götür karıların yanına.
Ne karısı ya?
Sahil mi köy mü?
Zaten dolandırılmışız.
Ulan şişman sus amına koyayım, sahile gideceğiz.
Ya hele bir dur ya.
Ya Allah belanı versin seni, getirdin bizi buraya.
Ya bir karar verin dayıcım, ben nereye süreyim şimdi?
Ne bir karı gösterdin ne bir avrat gösterdin bizi. Gideceğiz sahile.
Kardeş şuna bir arvat göster. Beni de köyüme götür Allah aşkına ya. Bu nedir böyle ya?
Sen sahile mi gitmek istiyorsun?
Ulan Allah belanı versin oğlum, bizle gel.
Ya ne biçim adamdır ya. Bin tane karı getirmişim önüne, hala doymamıştır ya. Hala karı istiyor. Ben versem beni de sikecek ya.
Dayıcım siz nereden geldiniz böyle?
Vallahi billahi.
Dağdan mı indiniz?
Vallahi Diyarbakır'dan gelmişiz.
Diyarbakır'dan. Diyarbakırlı mısın?
Allah belasını versin, bu bizi gönderdi buraya. İş kuracağız dedi.
Ha.
Kardeş biz dolandırdı, dolandırdılar burada ya. Vallahi
Nasıl
Allah belasını
son bir paramız kaldı.
dolandırdılar ya?
versin. İş kuracağız dedi. Çok zengin olacağız dedi.
Anamızı ağlattılar burada ya.
İş adamı olacağız dedi. Getirdi bizi. Ulan dağın başına, çölün ortasına amına koymattılar bizi ya.
Burada bir arsa aldık kardeş. Adamlar bizi dolandırmış ya.
Ulan ne ekmek yiyebildik ne su içebildik amına koyayım.
Bütün paramızı aldılar. Allah kahretsin.
Allah Allah. Ee, peki şey yapmadınız mı bu işin üstesinden, nasıl desem, düşmediniz mi peşine daha doğrusu?
Vallahi billahi kardeş ya.
Yani polis molis.
Kardeş peşine düştük ama adamlar biraz sıkıntılı tipler ha.
Ha, siz de saldınız tabii.
Yani biz adamların peşine düşmüşüz ama adamlar da bizim peşimize düşmüştür. Şimdi adamlar bizim peşimizde bizi arıyor. Buldukları yerde bizi öldürecekler. Biz de kaçmaya çalışıyoruz.
Anladım dayıcım, anladım. Sizin paranız yok mu şu an?
Kardeş maalesef benim üstümde hiç para yoktur. Ama bizim Lokman'ın üstünde var mı bilmiyorum.
Hey Allah belanı versin, benim de param yok oğlum.
Ee, taksi parasını nasıl ödeyeceğiz beyler?
Sen bizi ele bir göt, hani taksi parasını veririz oğlum, sıkıntı yok.
Şimdi köyümüzde illa şey yaparlar, öderler.
Hmm, öderler.
Evet.
Gideceğimiz yerde sana ödeyecektir.
Tamam tamam. Sahildi değil mi? Sahildi. Geldik sayılır zaten. Siz çıkarın ufaktan paraları, ben geldim sayılır dayıcım.
Sahilde benim bir tane arkadaş var, o verecek sana.
Sahilde senin arkadaş var. Neredeymiş o arkadaş?
Hadi git bakalım ileri doğru.
Gideyim bakalım. Ben kimseyi göremiyorum ama.
Ben bir kapıyı aç bakayım, ineyim aşağıya.
Ha, kapıyı mı açayım?
Tamam. Bekle açıyorum kapıyı. Ulan sizi gidi çakallar size.
Abi sen bizi nereye götürüyorsun?
Oğlum kes lan sesini.
Abi nereye gidiyor?
Yani dalga mı geçiyorsunuz kardeşim?
Abi ne dalgası?
Ulan Berzo Allah senin belanı versin.
Bizim paramız yoktur abi. Abi köye götür bizi, köyden verecekler parayı.
Sizin paranız yok diyor. Tamam ben ödemeyi sizden farklı türlü alırım. Sıkıntı yok. Yapma canım sen hiç. Hiç kafanı bozma.
Abi nasıl yani abi bizi mi sikeceksin yani anlamadım ki ben.
Abi yapma, ben koşamam. Bizi dağda bırakma.
Oğlum kesin lan sesinizi, farklı alacağım diyorum ödemeyi işte. Anlasanıza.
Abi nasıl alacaksın? Abi ben yapma benim, ben homofobik.
Görürsün birazdan nasıl alacağımı.
Ulan Berzo Allah senin belanı versin başımıza bu da geldi. Senin yüzünden başımıza bu da geldi.
Taksi çağırmadan önce düşünecektiniz o zaman. Paranız yok neye biliyorsunuz kardeşim?
Yapma abi.
Beni de işimden gücümden ediyorsunuz.
Ocağımızı söndürdün abi yapma abi.
Ben mi söndürdüm lan lavuk?
Abi yapma etme, köye gidince abi yapma etme, köye gidince bizi asarlar, bizi keserler.
Ben mi seni dolandırdım? Sizi asmayacaklar, kesmeyecekler. Ben şey yapacağım zaten.
Abi anam bizi bekler.
Abi sen bizi nereye götürüyorsun ayıptır sorması.
Kardeşim, görürsün birazdan. Çok soru sorma.
Abi e, benim abi benim telefonum var.
Allah kahretmesin seni Berzo.
Benim telefonu sana versem onunla ödeme yapsak.
Senin telefonu mu? Ben senin telefonu ne yapayım?
Abi onunla ödeme yapsak.
Yok, onunla ödeme almıyoruz maalesef.
Bana bir şey yapmasan Lokman, Lokman'ı alsan, Lokman'ı siksen olmaz mı?
Yok.
Allah senin belanı versin oğlum ne çabuk arkadaşını satışsın.
Şimdi inebiliriz.
Yok abi ben inmeyeceğim ya. Biraz daha git ya.
Abo.
İnmeyeceğim mi?
Abi.
Abi, abi ben geri bineyim.
İ- İn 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 in. Geç şu duvara geç.
Abi yapma.
Geç. Geç lan geç. Çıkartın bakayım üstünüzdekileri. Ne var ne yok boşaltın, soyunun. Hadi.
Abi dinime imanıma üzerimde bir tane telefon vardır ha.
Soyunun lan soyunun.
O da
Oğlum soyunun lan.
abi tamam söyleyeyim abi.
Soyunun bakalım. Zaten bir yere kaçamazsın sen şişko. Aferin sana şişko. Sen bu zargandan daha önce şu- soyundun. Hadi sen de hadi. İşimiz gücümüz var.
Sağ ol abi.
Allah kahretmesin be.
Aferin gençler. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ne yapsak size? Bilmem ki. Sizi acaba travestiler sokağına mı atsam?
Abi, abi yapma.
Abi yapma abi.
Abi bizi köyümüzde valla sıkıntı çıkartırlar abi.
Ha bak bak şu karşınıza bak, sizin köy var büyük ihtimal, tamam mı? Siz şimdi buradan atlıyorsunuz, köyünüze kadar yüzüyorsunuz hadi. Hadi bakalım.
Abi, abi yapma.
Hadi.
Abi ben yüzme bilmiyorum.
Abi.
Sen, sen yüzemiyor musun?
Bilmiyorum abi.
Kıyamam sana ya. Tüh çok üzüldüm. Lan siktir bu benim umurumda mı sanıyorsun? Atlasana.
Abi vallahi bilmiyorum. Abi yapma.
Tamam ben o zaman sana sıkayım. Ne diyorsun?
Abi benim telefon çalıyor bir dakika.
Bırak lan o telefonu bırak. Bırak.
Aa, abi ne yapıyorsun abi?
Ver şu telefonu bakayım sen bana. Ver lan çabuk at at at.
Abi bir konuşayım telefonla belki önemli bir şeydir.
Önemli bir şeydir önemli bir şey. Konuşursun sen.
Abi dedem ameliyathanede abi.
Atla bakayım atla hadi. Hadi hadi.
Abi yapma etme.
Lan atlayın lan.
Vallahi ben yüzme bilmiyorum.
Abi abi
Abi, abi ben
Bak
dedem ameliyathanede ha.
yüzme bilmiyorum.
bir şey diyeceğim.
Ölmek üzere abi. Acı bize abi.
Bak Kafanıza mı sıkayım atlıyorsunuz bak kafanıza mı sıkayım?
Abi, abi, abi garibanız, babamız ameliyathanede, babamız ölüm döşeğinde.
Garibanız abi ya, garibanız yapma abi.
Bak ibretlik olsun diye birinizi vuracağım şimdi.
Ula oğlum atla amına koyayım, adam götümüze sokacak
Abi ben yüzme
Oğlum atlayın lan
şimdi.
bilmiyorum.
atlayın atlayın. Atlayın lan.
Oy.
Yüzün lan hadi.
Su bana.
Abi ben bilmiyorum yüzme.
Ula oğlum su
Bilmiyor musun?
Abi biliyorum işi.
buz gibi lan.
Senin o bacaklarını ş- vurayım mı? Daha iyi yüzersin.
Aa, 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 abi, abi çok çok soğuk abi.
Şimdi daha iyi yüzüyor musun?
Aa!
Bence daha iyi yüzersin. Kes sesini. İşimiz gücümüz var. Uğraştığımız şeylere bak ya. İlla bana bu pompalıyı kullandırtıyorsunuz.
Ula Berzo çabuk yüz, adam götümüze tıklayacak oğlum pompalıyı.
Oğlum hadi hadi bak sana da sıkacağım şimdi.
Abi ben, abi, abi.
Hadi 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 hadi. Hadi. Yüzün lan yüzün. Yüzün oğlum yüzün. Ben de gideyim ufaktan buraya polis damlamadan arkadaşlar. Bir, bir taksi rolü çevirelim dedik. Bir adam akıllı bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Görüyorsunuz adamlar parasını vermeden kaçıyor. Bu iş böyle yürümez kardeşim. Siz kimsiniz Emir Keskin'e parasını vermeden kaçacağınız? Neyse şimdi ben kaçayım da polisler beni paket etmesin. Ee, arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Güzel bir rol videosu çektiğimizi düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.